Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle birinci sınıf matematik kitabı sayfa yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz Dizin Yayıncılık birinci sınıf matematik kitabı sayıları tanıyalım metni etkinlik cevapları sayfa yirmi dokuzdan otuz dokuza kadar inceleyeceğiz. birinci sınıf matematik kitabı sayıları tanıyalım metni etkinlik cevapları. birinci sınıf matematik kitabı sayfa yirmi dokuzdan otuz dokuza kadar. Soru: Aşağıdaki çiçeklerden birini boyayınız. Cevap: Sadece bir çiçeği boyayınız. birinci sınıf matematik Dizin Yayıncılık ders kitabı sayfa otuz cevapları. Soru: Aşağıdaki sepete iki yumurta çiziniz. Cevap: İki yumurta sepet içerisinde çiziniz. birinci sınıf matematik Dizin Yayıncılık ders kitabı sayfa otuz bir cevapları. Soru: Çiçeklerin sayısını örnekteki gibi kutulara yazınız. Cevap: Çiçeklerin sayısını örnekteki gibi kutucuklara yazınız. Birinci görselde kutuda sadece bir çilek var. Biri aşağıya yazarız. İkinci görselde ise iki tane çiçe-, çileğimiz bulunmaktadır. İki sayısını aşağıya yazarız. Üçüncü görselde üç tane çileğimiz var. Üç sayısını görselin aşağısına yazarız. Birinci sınıf matematik Dizin Yayıncılık ders kitabı sayfa otuz iki cevapları. Soru: Üzerinde dört yazan armutları sarıya boyayınız. Cevap: Üzerinde dört yazan armutları boyayınız. Sarı rengini kullanınız. Birinci görselde sarıya boyadığımız armutun üzerinde dört sayısı yazmaktadır. İkinci görselde bir sayısı yazdığı için bu armutu boyamayız. Üçüncü görselde armutun üzerinde iki sayısı olduğu için armutu boyamayız. Dördüncü görsele baktığımız zaman ise armutun üzerinde dört sayısı yazar. Bu armutu sarıya boyayabiliriz. Beşinci görsele baktığımız zaman armutun üzerinde üç sayısı vardır. Bu armutu boyamamıza gerek yoktur. Birinci sınıf matematik Dizin Yayıncılık ders kitabı sayfa otuz üç cevapları. Soru: Aşağıdaki kutucukların hangisinde beş uğur böceği vardır? Altındaki kutucuğu boyayınız. Cevap: Aşağıdaki kutucukların hangisinde beş uğur böceği var? Altındaki kutucuğu işaretleyiniz. Birinci görselde iki tane uğur böceğimiz var. İkinci görselde üç tane uğur böceğimiz var. Üçüncü görsele baktığımız zaman ise beş tane uğur böceğimiz olduğu için bu görselimizi işaretlemeliyiz.
birinci sınıf Matematik Dizin Yayıncılık Ders Kitabı sayfa otuz dört cevapları. Soru: Topların sayısını altındaki kutucuklara yazınız. Cevap: Topların sayısını altındaki kutucuklara yazınız. Birinci görselde üç topumuz var. üç sayısını aşağısına yazarız. İkinci görselde beş topumuz olduğu için görselin altına beş sayısını yazarız. Üçüncü görsele baktığımız zaman ise altı tane kırmızı topumuz var. Görselin altına altı sayısını yazarız. Birinci sınıf Matematik Dizin Yayıncılık Ders Kitabı sayfa otuz beş cevapları. Soru: Aşağıdaki kutucukların hangisinde yedi balık var? Altındaki kutucuğu boyayınız. Cevap: Birinci görselde üç balık var. İkinci görselde beş balığımız var. Üçüncü görsele baktığımız zaman ise yedi tane balık görmekteyiz. yedi balık olan görseli boyamalıyız. Birinci sınıf Matematik Dizin Yayıncılık Ders Kitabı sayfa otuz altı cevapları. Soru: Üzerinde sekiz yazan bulutları maviye boyayınız. Cevap: Üzerinde sekiz yazan bulutları maviye boyayınız. Birinci bulutumuzda üç sayısı yazar. Bu bulutumuzu boyamamalıyız. İkinci bulutumuzda beş sayısı yazmaktadır. Bu bulutu boyamamalıyız. Üçüncü bulutumuzda sekiz sayısı yazdığı için bu bulutu boyamalıyız. Dördüncü buluta baktığımız zaman bir sayısını görüyoruz. Bu bulutu boyamamalıyız. Dördüncü bulutta sekiz sayısı yazdığı için bu bulutu boyarız. Altıncı buluta baktığımız zaman ise iki sayısı yazar. Bu bulutu yaz, boyamamalıyız. Birinci sınıf Matematik Dizin Yayıncılık Ders Kitabı sayfa otuz yedi cevapları. Soru: Tırtılın üzerindeki sayılardan önceki ve sonraki sayıları yazınız. Cevap: Sıra sizde. Tırtılın üzerindeki sayıların önceki ve sonraki sayıları boyayınız. Tırtıla baktığımız zaman birden sonra iki gelir. ikiden sonra üç gelir. üçten sonra dört gelir. dörtten sonra beş sayısı gelir. beşten sonra altı gelir. altıdan sonra yedi gelir. yediden sonra sekiz gelir. sekizden sonra ise dokuz sayısı gelmektedir. birinci sınıf Matematik Dizin Yayıncılık Ders Kitabı sayfa otuz sekiz cevapları. birinci. Fanuslardaki balık sayısının kutucukların içine yazınız. Cevap: Sıra sizde. birinci. Fanuslardaki balık sayısını kutucukların içine yazınız. Birinci fanusta iki balığımız var. Kutucuğun içerisine iki rakamını yazarız. İkinci görsele baktığımız zaman ise üç balığımız var. Kutucuğun içerisine üç sayısını yazarız. Üçüncü görselde hiç balığımız olmadığı için sıfır sayısını yazarız.
birinci sınıf Matematik Dizin Yayıncılık Ders Kitabı sayfa otuz dokuz cevapları. İkinci. Resimleri inceleyelim. Resimdeki varlıkların sayılarını kutucuklara yazınız. Cevap. Birinci görselde yedi tane elmamız var. yedi sayısını yazarız. İkinci görsele baktığımız zaman üç tane ördek var. üç sayısını kutucuğun içerisine yazarız. Üçüncü görsele baktığımız zaman ise dört tane kulübe bulunmakta. dört sayısını kutucuğun içerisine yazarız. Dördüncü görselde altı tane kelebek bulunmaktadır. altı sayısını kutucuğun içerisine yazarız. Beşinci görsele baktığımız zaman beş tane topumuz var. beş sayısını kutucuğun içerisine yazarız. Altıncı görsele baktığımızda iki tane tavşan görmekteyiz. iki sayısını kutucuğun içerisine yazarız. Oyun oynayalım. Öğretmenimiz parmaklarıyla bir rakamı işaret etsin. Siz de işaret edilen rakam kadar arkadaşlarınızla bir araya gelmeye çalışın. Bir araya gelemeyenler elensin. Son iki oyuncu kalana dek oyunu devam ettirin. Sona kalan iki oyuncuyu oyunun kazanmalarını ilan edin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten forum web sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.